Değerli dostlar, selamlar. Bugünkü 10 Temmuz 2024'teki depremlere bakacağız. Malatya Yeşilyurt'ta sürekli depremler var. Yeşilyurt, evet, buradaki küçük mikro deprem. Diğeri 4.3'lük bu Görgü mevkiinde 4.3 geldi. Aslında 2 dakika arayla iki deprem birden oldu. Bir lokasyon yapmışlar. 12.54'te. Görgü, Malatya, Yeşilyurt, Görgü. Evet, 4.3'lük deprem. Evet, Malatya, Yeşilyurt, Görgü depreminden sonra evet 4.3 köy yoluna, evet köye giden yolda meydana gelmiş lokasyon olarak. Gördüğünüz gibi çukurluk var. O bölgede geçmiş yıllardaki yüzey kırıkları olabilir. Malatya'dan ayrılıyoruz. Evet, Karlova, Bingöl, Karlova ama deprem Muş'ta meydana gelmiş. Muş depremlerine baktığımızda 3.2'lik bir deprem var. İki tane de 2.8'lik gözüküyordu. Evet, bunlar da geldi. Muş'ta hareketli. Evet, çukurluklarda meydana gelmiş.
Evet, Bingöl'de küçük mikro depremler var. Elazığ, Tunceli. Buradan da ayrılıyoruz. İzmir'de deprem var. Önce bir Hatay'dan geçtik ama Hatay'da mikro depremler var. Girit Adası'nda da herhangi bir 3 üzeri deprem yok. Evet. Muğla'da önceki gün vardı 4.4'lük depremler. Muğla'da da büyük deprem, yani 4 üzeri deprem yok. 3 üzeri de yok. İzmir'e geliyoruz. İzmir'de 3.5'lik bir deprem gelecek. Baktığımızda İzmir Körfezi. Burada 4 tane deprem olmuş. 1.5, 2.2, 3.5. Evet, 3.5 de geldi. Muğla depremleri vardı. Onlar silinmiş. 9 Temmuz'a ait olsa gerekti. Evet, bir de Çanakkale üzerine bakalım. Küçük depremler var. Mikro. Marmara'da bir tane var. Bolu'da bir tane. Düzce'de. Diğer taraflar Karadeniz bomboş. İşte Antalya, Adana, Mersin. Herhangi mikro deprem bile olmamış. Evet, tekrar Malatya Yeşilyurt'a geldik ve videomuzu kapatıyoruz. Hoşça kalın, iyi geceler.